Herkese merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün arkadaşlar Choo Choo Charles ve Thomas Exe animasyonlarını izleyeceğiz. Video başlamadan önce hemen aşağı taraftan videomuza like atmayı ve kanala hemen abone değilseniz aşağıdan abone olmayı unutmayın. Bakın arkadaşlar, her videonun başına diyorum, kanala abone değilseniz mutlaka kanala abone olun ve videoyu da beğenmediyseniz hemen aşağı taraftan video like atın. Bunları yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. O zaman hızlıca videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, animasyonlarımız başladı. Bakın görüyor musunuz? Choo Choo Charles arkadaşlar yatakta uyuyor. Bakın bu Choo Choo Charles, aha camın kenarında birileri var. Aa, onlar kim? Arkadaşlar aha bak bu Choo Choo Charles arkadaşlar. Bakın bu da Choo Choo Charles'ın sahibi arkadaşlar. Aha camda biri var, bir dakika kapıyı açma. Arkadaşlar var ya kapı, aha arkadaşlar görüyor musunuz? Bakın dışarıda da bir sürü Choo Choo Charles'ın tren arkadaşları var arkadaşlar. Bak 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 bak, ana arkadaşlar Choo Choo Charles'a vurdular, gördünüz mü? Bakın 3 tane tren var orada gördüğünüz gibi. Ve ortadaki tren kesin Thomas Exe arkadaşlar. Evet, ortadaki tren Thomas Exe. Evet. Bak görüyor musunuz? Evet, Choo Choo Charles şimdi onları kıskandı arkadaşlar. Evet, 3 tane tren geldi eve. Aha. Bak. Görüyor musunuz arkadaşlar? Evet, bu da Choo Choo Charles. Aha arkadaşlar arkasındaki trenler şimdi Choo Choo Charles'a bir şey yaptı. Aha vurdular arkadaşlar. Bakın Choo Choo Charles'ı kesin öldürecekler şimdi. Aha. Aha. Yazık ya. Choo Choo Charles'ın yatağını aldılar arkadaşlar. Bakın. Yazık ya. Choo Choo Charles'a çok yazık. Çok üzüldüm şu anda. Arkadaşlar Choo Choo Charles'ın yatağını aldılar. Bakın görüyor musunuz? Evet, hepsi bunların yüzünden. Bakın var ya, bunlar çok tehlikeli. Evet. Choo Choo Charles orada uyuyor arkadaşlar. Aha. Bak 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 bak. Arkadaşlar bu 3 tane tren neler yapmış bakın. Görüyor musunuz? Aha. Ateşi yakmış. Onu pişirecekler arkadaşlar. Choo Choo Charles hemen bir şeyler yapman gerekiyor. Aha. Arkadaşlar şimdi Choo Choo... Hayır. Arkadaşlar görüyor musunuz? Choo Choo Charles'ın sahibini pişireceklerdi az kala. Evet, hemen onu gördüğünüz gibi yatağa attı. Ya Choo Choo Charles onun hayatını kurtardı arkadaşlar. Bak bu hala uyuyor arkadaşlar böyle. Bu hala uyuyor ya. Aa bak görüyor musunuz? Bunlar da uyuyor. Aha var ya arkadaşlar, en tehlikeli tren bu. Bu Thomas Exe. Aha şimdi de karşısın. Aa hayır. Ne yapacak arkadaşlar? Ona saldırıyor bak. Görüyor musunuz? Lan nereye götürüyorsun Thomas Exe? Hayır ya, yazık ya. Arkadaşlar aha uyandı. Hadi bir şeyler yap. Choo Choo Charles'ı kurtar hemen. Aha bak görüyor musunuz arkadaşlar? Bunlar orada yemek yiyor. Choo Choo Charles orada yemek yemiyor. Görüyor musunuz? Choo Choo Charles'ı aç bırakmışlar. Bakın yazık ya. Choo Choo Charles'ı aç bırakmışlar arkadaşlar. Evet, beni aç bıraktılar diyor. Bu da Choo Choo Charles arkadaşlar. Aha. Şimdi bir şey yapman gerekiyor. Bakalım Choo Choo Charles'ın sahibi ne yapacak arkadaşlar? Aha, yemek getirdi arkadaşlar Choo Choo Charles'a. Evet, Choo Choo Charles'a yemek getirdi. Yazık ya. Evet. Choo Choo Charles arkadaşlar gördüğünüz gibi yemek yiyor şu anda. Aha bahçede biri var, bir dakika. Aa orada bir yumurta var arkadaşlar, görüyor musunuz? Evet, aa yumurta gitti. Bir dakika, farklı bir yumurta geldi oraya.
Acaba o yumurta ne ya arkadaşlar? Yumurtanın rengi ne kadar çok değişik, görüyor musunuz? Bence bu yumurtanın içinden biri çıkacak. Ve choo choo charles çıktı arkadaşlar. O yumurtanın içinden choo choo charles çıktı. Evet. Choo choo charles çıktı. Bebek choo choo charles arkadaşlar, bu gördüğünüz gibi. Yazık ya. Aha. Ne oldu arkadaşlar? Aa, bir şeyler oldu. Bir dakika. Ne oldu? Ne oldu arkadaşlar? Aa, bir şey oluyor. Bir dakika. Aa, bu choo choo charles. Aa arkadaşlar. Bakın bebek choo choo charles bu. Evet arkadaşlar, onun bebeği oldu artık. Evet. choo choo charles bebek arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi. Ya ne kadar tatlı arkadaşlar, görüyor musunuz? Çok tatlı değil mi ya? Evet, çok tatlı bu. Evet, şimdi farklı bir animasyonumuza geçtik. Aa, hastalandı. Choo choo charles hastalandı arkadaşlar. Evet, şimdi choo choo Charles'ı hastaneye götürüyoruz. Evet. Choo choo Charles'ı hastaneye getirdik. Ya yazık ya arkadaşlar, çok hasta şu anda, görüyor musunuz? Choo choo charles çok hasta. Doktor hemen bir şey yapması gerekiyor doktorun. Evet, doktor iyileştiriyor, bakın görüyor musunuz? Ağzına bakıyor arkadaşlar, şöyle ağzını açtı. Aa yaptı, ağzına bakıyor. Aa, iğne yapacak. Aha, choo choo charles iğneden korkuyor arkadaşlar ama iğne yapmak zorunda. Bakın poposunu döndü şimdi. Şimdi poposuna bir tane iğne yapacaklar. Evet, hadi bakalım, poposuna iğne yapacağız choo choo Charles'ın. Evet, poposuna choo choo Charles'ın iğne yaptılar arkadaşlar. Evet, artık sanırım iyileşecek choo choo charles. Evet, choo choo charles iyileşecek arkadaşlar. Aa, ne oldu? Doktora bir şeyler oldu arkadaşlar. Aa, lan. Arkadaşlar choo choo charles bebek değilmiş. Choo choo charles doktoru yedi. İnanamıyorum, doktoru yedi arkadaşlar. Lan doktor kafasından ısırdı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Evet. Aa, bu kim ya? Bu kim arkadaşlar? Mavi bir canavar var burada. Rainbow Friends. Evet, Rainbow Friends bunlar arkadaşlar. Rainbow Friends'i kurtarmak gerekiyor arkadaşlar. Kurtarmamız gerekiyor oradan. Ama kimin yardımına ihtiyacımız var? Choo Choo Charles'ın yardımına ihtiyacımız var. Choo Choo Charles gelmesi lazım. Evet. Aa, orada bir şeyler oluyor arkadaşlar. O ne ya? Oo. Lan bu ne? Arkadaşlar siyah bir canavar var orada. Lan siyah canavar. Kaçın. Kaç hemen, kaç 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 kaç. Koş kaç kaç kaç. Siyah canavar geliyor arkadaşlar. Aman Allah'ım. Aa. Bakın kapıyı kapattık şu anda. Siyah canavar gelemeyecek. Haha, kapıyı açamıyor arkadaşlar. Evet, kapıyı açamıyor gördüğünüz gibi. Aha şimdi ya, arkadaşlar kapının altından geldi gizlice, arkasında. Hayır, arkasında arkadaşlar ya. Aha öldü, bir dakika. Aa, ağlıyor ya. Niye ağlıyor acaba? Niye ağlıyor acaba arkadaşlar? Bir dakika, ona bir hediye verdi. Evet.
Evet, ona bir hediye verdiler arkadaşlar, görüyor musunuz? Evet, ona bir hediye verdiler. Evet, siyah canavar. Aha, ne oldu? Aa, siyah canavarın gözüne ışık tutuyor arkadaşlar. Bir tane de yumruk vurdu arkadaşlar. Şöyle ona şöyle şöyle yumruklar vurdu. Aha. Aa, biri geliyor, bir dakika. Ne oldu arkadaşlar? Biri geliyor. Oo arkadaşlar. Mavi canavar Rainbow Friends ağlıyor gördüğünüz gibi. Aha, gözleri tekrardan geldi. Gözleri geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Rainbow Friends'in gözleri geldi arkadaşlar ya. Yazık ya. Aha, kilidi de açtı. Evet, Rainbow Friends. Aha, siren kafa mı o? Bir dakika, siren kafa geldi. Siren kafa. Arkadaşlar siren kafa geldi, görüyor musunuz? Kaçın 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 hemen, siren kafa geldi. İnanamıyorum arkadaşlar, siren kafa senin burada ne işin var ya? Aa arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kaçırdı. Arkadaşlar. Mavi canavarın bir şey yapması lazım. Hadi mavi canavar bir şeyler yap. Aha, kafasına kitap fırlattı arkadaşlar. Evet, siren kafanın kafasına kitap fırlattı ve kızı kurtardı arkadaşlar. Görüyor musunuz? Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar siren kafada artık iyi bir olduk. Bakın gördünüz mü? Evet. Aha, siren kafanın da kafasına böyle vuruyoruz arkadaşlar ve siren kafayı da gördüğünüz gibi evet bardağa çevirdiler. Siren kafayı bir bardağa çevirdiler arkadaşlar. İnanamıyorum ya. Siren kafayı bardağa çevirdiler arkadaşlar. İnanamıyorum şu anda. Evet. Aa. Ve evet, ikisi kurtuldu arkadaşlar. Mavi canavarla gördüğünüz gibi. Aa, biri geldi. Biri geldi. Ruhları geldi. Arkadaşlar bunların ruhları geldi. Kaçın. Kaçın, bunların ruhları geldi arkadaşlar. Hemen bu kapıyı açmaları lazım. Bu kapıyı hemen açmaları lazım arkadaşlar. Aa, açılmıyor arka. Aa, kilidi ısırdılar. Evet, kaçın hemen. Kaçtılar arkadaşlar ya. İşte bu kadar, kaçtılar. Evet, kaçtılar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mavi canavarla kırmızı canavar, yani hem kız kurtuldu hem de gördüğünüz gibi erkek kurtuldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir animasyonumuzun sonuna geldik. Bugün görmüş olduğunuz gibi birbirinden güzel animasyonlar izledik. Arkadaşlar bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Daha fazla bu tarzda animasyon videolarının gelmesini istiyorsanız like atmayı ve kanala hemen aşağıdan abone olmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.